Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar savaş topunu oynayacağız. Biraz önce birazcık daha kill kastım arkadaşlar. Orayı göstermedim size. Şimdi şöyle birazcık daha kill kasarak güzel bir şekilde bunu tamamlamaya çalışacağım. Şuradan hemen dalalım. Şu, bu sefer kenardan dalacağım. Arkadaşlar dalıyorum, dalıyorum. Öldüm. Neden? Arkadaşlar çok kötü. Oh tamam. İyi ki gol attılar. Kazanayım yeter. Oho, bunlar ne yapıyor ya? Bir dakika. Ekran yanlış yerlere gidiyor. Yanlış yerlere gitme. Oo, kırmızının eline geçti. Kırmızı geliyordu. Kırmızı Rosa. Rosa geliyordu. Rosa'ya. Neyse. Konuşmayacağım. Tamam, bir kill. Şu an benim dört kill almam lazım. dört hem de. Tam olarak dört. Oh, iki. Hadi üç kill. üç kill. Hadi hadi. Üçüncü kill'i niye alamıyoruz ya? Hadi hadi hadi. Nita öldürme onu. Ayısı öldürme. Ayısı. Of ya, alamadık. Neyse iki kill de yeter zaten bize. Son iki killimiz kaldı o zaman. Aynen şu an bir dakika, şu kameraya göre ayarlayamıyorum ki. kırk dokuz elli yapınca da beş yüz tane jeton gelecek. Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. Ama bunda zaten bir karakter falan çıkmayacak. O yüzden devam edeceğiz. Yani bir sonraki kutusunda çıkacak. Ama en azından beş yüz tane şeyimiz oldu. Şimdi iki tane kara karakter ke, ke boş ver. <laughs> Kesecektim. <laughs> Kesemiyorum. Hu hu hu. Hadi hadi kes. Puh size puh, bir kesemedim. Bir tane bile kesemedim. Penny ya. Niye atamıyorsun? Atın ya, bir atamıyorsunuz. Dur. Şunu açayım. Heh, tamam şimdi devam edebiliriz. Şimdi devam edebiliriz. Adamların olduğu yere dalacağım. Hem bizim buraya hem onların oraya. Puh. Bir tane bile öldüremedim. Hadi la bari adamların ikisini işgal edelim. İşgal edemiyoruz ki. Anlamıyorum ki. Oh bir. Hadi. Puh.
Hadi ikiyi de alırsın hadi. Hadi alırım. Hadi. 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 Hu hu hu. Hadi be. yüz elli sekiz ne ya? Uf ya ben olamıyorum, adam oluyor ya. Anlamıyorum ki. Hu. Puh. Hepsini Penny aldı. Pis Penny. Arkadaşlar şuradan iki kilo alacağım ya. Ne var ya sanki? Ya gıcıklar ya. Ben bunları var ya mahvedeceğim ya. Bu ne ya? Böyle oynayış mı var ya? Hep kaybediyordum. Şimdi mi kaybedilir ya? Dalacağım size. Hem de nasıl dalacağım? Nasıl dalacağım? Sinirimi ala ala. Huh! Huh! Hadi hadi. Ağzınızı kırayım. Hepsini siz alıyorsunuz. Oh şimdi alabilirim kilimi. Kilimi şimdi büyük bir zevkle alacaktım. Ya siz ne olsun bir oyuncusunuz ya. Hiç güzel oynamıyorsunuz ki. Aldım. Aldım. Onu ben öldürdüm. Kesinlikle ben öldürdüm. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Biz kazandık. Kazandık ve kill aldık. İnanılmaz. Büyük bir başarı. Oley, oley. Şimdi sevinebilirim. Ee, ben neden otuz diye geldim? Ben niye saflık yaptım? Daha on kill var. Ya ben ne yapacağım ya? Neyse tamam. Öldürebilirim. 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 Öldüremedim. Bir kill aldım. Bir. Bu bir. İki gelecek. İkiyi de alacağım. Bekle. İkiyi de alacağım. Bekle. Şimdi alacağım. Bekle. Oo, tamam sen al onu. Ben yukarıdan keserim zaten. Evet şimdi dalabiliriz. Hadi. Haydi. Hadi be. Ben niye alamıyorum? Hep şu pis adam alıyor ya. Onun yüzünden her şey. Aynen aynen. Her şey onun yüzünden zaten. Hu hu hu. Piya. Kaç kilo aldı bu arada? Adamlar beni öldürüyor. Bu ne ya? <laughs> Sinirim çıkacak. Aba. Aba.
Benim sinirlerimle nasıl oynarsınız lan? Oo, ölmediğime çok şaşırdım. iki kill mi aldım ben? Bendeki de şans. Beleşkil, beleşkil. Hu hu. Beleş, beleş. Oo, İmex kim? O ne be? O oradan bir ataydı. Tamam, on beş on dört. Biz kazandık, biz kazandık. Biz kazandık, biz kazandık. Tamam beyler, biz kazandık. Tamam, biz kazandık. Biz kazandık. Ben mi aldım onu? Puh. Kaç kill, kaç kill, kaç kill? Hemen kile bak, kile bak. Hadi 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 hadi, hadi. Gel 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 gel. Tamam hadi hadi. Oo, beş kill almışım, güzel. Tekrar oynaya bas, tekrar oynaya bas. Hadi beş kill daha. Arkadaşlar beş kill alırsak çok şanslıyız. Ve güzel bir video yapmış olacağım. Hem de kesinlikle. Hı hı. Ay. Ay ne ya? Ay. Dolun. Ay. Gece. Güç. Servet. Dolunay, gece gündüz. Servetler, servetler. Oo, ben kaçana kadar. Onlar alıyor ya vallahi. Ben burada kazanamam. Hiç kill alamam. Hem de imkansız. Oo tamam, onlar kazandı ya aynen. Her türlü onlar kazandı şu an. Şu an onlar kazandı. Eminim ki onlar kazandı. Bak. Nereden anladım? Hu hu hu. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım onu, değil mi? Ben mi aldım? Levi beni... Levi... Konuşamıyorum. Dalın dalın dalın. Tekte dalın. Tekte. Hadi. Ya ben onu nasıl alamam ya? Mortis'le oynamak güzelmiş ama arkadaşlar. Hoşuma gitti. Hu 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 hu. Ben aldım. Tekte ben aldım. Hem de tekte. Tekte ben aldım. Ben aldım. Ciddi ciddi ben aldım ya. Oho, ben onu topunun tutana kadar sen gol atarsın, bitirirsin maçı. Puh. Bu arada iki tane galiba. iki tane geldi. Aynen otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Hadi hadi hemen üç kill daha alacağım. Hadi üç kill alayım yeter. üç kill alayım yeter hadi. Hadi hemen bitsin bitsin bitsin. Hemen kaybedeceğim zaten ben. üç kill almak istiyorum. Bir tek üç kill ya. Ne olacak üç kill'den ya? üç kill'den ne olacak ya? Oğlum bana bırakın. üç kill bırakın. Vallahi bırakın.
Çok kızacağım bak. Ciddi kızacağım. Ya sen nasıl kullanıyorsun? Nani'ye bak ya. Reader Nani mi o ne? Galiba oydu ya. Uf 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 ya. Uf ya. Ben mi aldım? Krik. Krik. O ne ya? Uf, hiç güzel isim değil ya. Oo, yürüyemiyorum. İnternet gitti. İnternet ciddi ciddi gitti. Ciddi gitti, ciddi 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 ciddi.